Herkese merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Önceki videomda e, arkadaşımızın biri şey yazmış. Demiş ki bu build'de elli beş ile altmış arası kabus zindanı dönebilir misin? Vesaire yazmış. E, şimdi biz o zindanı döneceğiz arkadaşlar. E, bu arada build muild hepsi aynı. Onu söyleyeyim. Sadece tek fark bir levelimiz seksen dokuzdu o videoyu çekerken. Şimdi doksan iki, tek fark o. Şimdi sizlere göstereyim. Hızlıca geçeyim. Sizlere de bekletmeyeyim. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet. Şimdi bunu şöyle hızlıca yok edelim bunları. Fare lan bir tane. Enti lan. Şimdi animus topla diyor. Toplarız. Sıkıntı değil. Bu tarafta ne var? Bir tarafta bir şey yok. Onu olsun. Bu olsun bakalım. Bir şey yokmuş ama. Patla kardeşim. Ortaya girelim. Evet, bir tane de burada var. dört milyon temiz hasar. Oğlum fena bir item düştü lan. Kanka bunları artık dondurmasam mı ki? Şimdi ben önceki videomda hani ben böyle surata vurmadan şey yapıyordum. Öldürmeyi deniyordum. Hani ondan dolayı hani böyle hasar vuramıyormuş gibi geliyor da bak sekiz milyon vurduk. Bence güzel bir hasar yani. Buradan nereye böyle giderim. Reis ne yapıyorsun? Aklım gitti, köşeden çıktın. Ha, burası şey miymiş? Biraz yanlış yere gelmiş olabilirim. Bu arada sesim biraz kötü gelebilir çünkü sabah saat yedi buçukta çekiyorum bu videoyu. Ondan dolayı şimdi kusura bakmayın. Evet, hedefim şu zindanı hızlıca bitirmek.
<laughs> Oho, kafama bir tane vurdu. Şaka mı? Geldi adam kafama bir tane vurdu lan. İşte öyle pataküte girmeyeceksiniz.
I need more time. I need more time.
Kanka sersemden çıkabilir miyim acaba? Alo, kaç saniye sürüyor? Oğlum ne oldu daha demin? Şu kafamıza vurmasın bir tane, o sıkıntı.
I need more time.
Ulan biz iksir içmedik. İksirimizi de içelim. Heh. E kanka? Ha, aşağıda varmış. Tek atamadı bu sefer. Temiz. Hadi gidelim şimdi. Bura baya büyükmüş bu arada ya. Bu önceki attığım videodaki gibi değil bura. Sağ ol reis, kapının mührünü açtığın için. Yanıyoruz.
I need time to do that. I need time to do that.
Reis biz direkt çıkışa gideceğiz ya.
I don't have enough energy. I need time to do that.
Güzel sersem.
I need more energy.
Ha biz nereden gideceğiz? Buradan mı gideceğiz?
I need more energy. I need more time.
Oraya bir girelim öyle de. Yavaş reis. Hı.
I need more time. I need more time. No time.
Ver kardeşim. Aynen. Hadi gidelim. Oğlum şuradan şöyle geçsek direkt gelecekmişiz ya. Şaka gibi ya. Bağırma, bağırma. Sabah sabah.
Time to do that.
Uf.
I need time to do that. I need time to do that. I need time to do that.
Need time to do that.
Oğlum çok fenayız ya. Öleceğim mi artık?
I need time to do that.
Çok fenayız bu arada ya. Geldiği gibi yok ettik bu arada.
I'm not ready yet.
Zehir olmaz kardeşim.
I need more time.
Niye ölmüyorsun sen kanka? Şaka mı bu?
I need time to do that.
Adam şeyi dojladı lan. Ay ya illa yedi milyon mu vuralım? Adam ölmedi lan. <laughs> Şunu da alalım kardeşim. Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Biraz e, konuşmamış olabilirim. Hem sabah hem de biraz odaklandım. Ondan dolayı bir kere öldük. Çok saçma bir şekilde öldük. Onu siz de gördünüz ama gördüğünüz üzere yapılabiliyor. Hani yani bu build aynı bu şekilde. Bir levelimiz aynı. Bu arada iyi şey item düşmüş ha. Neyse. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada şey, e, o barbar videosu gelecek. O barbar e, yorum atan arkadaş aklımda, onu söyleyeyim. Kritik build'i de gelecek. O da aklımda. Artı bir de bilgi videosu var aklımda bir tane. Önce onu paylaşacağım. Ondan sonra diğer build'leri paylaşırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.